Sen evin en problemli çocuğusun. Bak duygularını o kadar çok derin ve yoğun yaşıyorsun ki aşık olduğunda çok yüksek duygusallığın var. Tamam bak çok duygusalsın. Çok duygusalsın. Bunu biraz indir aşağıya. Bunu biraz indireceksin, tamam mı? Hı. Bak birini burada çok sevmişsin. Fakat olmamış. Ve bu kişiden dolayı da başka kimseyle birliktelik kuramıyorsun. Yani bir birlikteliğe adım atıyorsun. Böyle çürüyor gidiyor. Böyle kısmetsizliğin var. Anlatabiliyor muyum? Üzerinde bereketsizlik olduğunu düşünüyorsun ama alakası yok. Çünkü senin enerjin geçmişteki o kişiye bağlı. Ve bu kişiyi rüyanda mı görmüşsün, rüyanda, rüyanda mı göreceksin, bununla alakalı bir şey var. Sosyal medyalardan bak fake hesaplar, bak bak takip edilmek. Bak bu senin gözü sende. Bak, bu da seni unutamamış, gözü sende. Bu kişinin isminde E, A ve N harfi olan bir kişi. Bu E, A, N, tamam mı? Bu kişinin dönüşü var. Bekle, sabret, beni takip etmeyi unutma. Seviyorum seni, hadi hoşça kal.